Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz trafik. Tuzla İçmeler'den Pendik istikametine doğru gidiyoruz. Şimdi İçmelere doğru yaklaşıyorum Tuzla istikametinden ve yoğun bir trafik var. Bu trafiğin sebebini daha önce defalarca çektim. Neden yol tıkanıyor? Yolun tıkanmasına sebep olan şey nedir? Defalarca videosunu çekmeme rağmen ve paylaşmama rağmen, hatta yetkili kurumlara göndermeme rağmen hiçbir şekilde tedbir alınmamaktadır. Sonuç olarak da yol bu şekilde tıkanmaktadır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yol üç dört şerit halinde ilerlemekte. Yan yoldan da bağlantı kurulmakta. Şimdi ileriye doğru yolu görüyorsunuz nasıl tıkalı. Müthiş bir trafik. Son derece yoğun bir trafik. Şimdi bu videoyu böyle kapatmıyorum, çekiyorum. Uzun bir video olabilir. Trafik akmıyor. Maalesef sıkıntılı. Evet, sağ taraftan çakarlı bir araç yine herkesten yol istiyor her zaman olduğu gibi. Yani görevli olsun ya da olmasın, bu çakarlı araçlar emniyet şeridinden gitmeyi, çakarı takıp yolda hareket etmeyi çok seviyorlar. Sonuçta görev ayrı mesele ama görevli olmadığı halde bu tarzda çakarı takıp trafikte ekstra kaos çıkartmak hepimizi düşündürüyor tabii ki. Görüyorsunuz trafik ağır ağır ilerliyor. Şu anda İçmeler Köprüsü'ne yaklaşıyoruz. İçmeler Köprüsü de ileride görüyorsunuz. Evet. İki şerit biz E beş üzerinden devam ediyoruz. Yan yoldan da iki şerit geliyor. Bakın emniyetten giden araçlar da var. Emniyet şeridinden giden araçlar da var. Servis araçları falan. Tabii bunlara hiçbir şekilde müdahale edilmiyor. Bakın bir tane daha gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Bunlar tabii görevli değil, kamu aracı değil. Bakın servis araçları. Bakın sürekli. Ee, hani bu trafiğin sıkışıklığı yetmiyormuş gibi. Bir de bu emniyet şeridi ihlalleri, emniyet şeridinden giden e, kendini bilmez sürücüler Sorunun üstüne sorun katarak ilerlememizi sağlıyor. Evet, görüyorsunuz. Bakın orada bir araç daha emniyet şeridine gitti. Evet, görüyorsunuz. Ha, bir de bu yoğun trafikte sağ tarafta <laughs> yolda çalışma arabasını görüyorum. Bu da tam bir komedi zaten. E, trafiğin en yoğun olduğu saatlerde yol üzerinde yapılan çalışmaları hala anlamış değilim. E, yol üzerinde yapılması gereken çalışmaların gece trafiğin olmadığı saatlerde yapılmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Ya maalesef e, hiçbir şey doğru işlemediği gibi bu da doğru işlemiyor. Bakın sağda e, o da araç ışıkları yanıyor. Bakın minibüsün arkasında. Minibüs birazdan geçtiği zaman göreceksiniz. Tabii görebilirsek işte orada bakın yol bakım aracı durmuş gibi duruyor, görünüyor ama e, yine e, orada bir bakım çalışması var. Gördüğünüz gibi trafik gayet ağır ve yoğun. Yine emniyet şeridi ihlalleri son hızla devam ediyor. Bu yolun bu saatlerde özellikle iş çıkış saatlerinde tıkandığını emniyet güçleri de biliyor. Fakat emniyet güçleri hiçbir şekilde tedbir almıyor. Yani işte bu hukuksuzluğa, saygısızlığa da böylece izin verilmiş gibi oluyor. Şimdi gidiyoruz tekrar, arada bir böyle hızlanıyoruz. Yol bir boşalır gibi oluyor. Tekrar devam ediyoruz. Şimdi İçmeler Köprüsü'nü demin geçtik. Aradan e, bir iki dakika geçti. Buradan e, dediğim gibi şu anda Esenyalı, Güzelyalı e, ayrımına doğru ilerliyoruz. Zaten trafiğin tıkanmasına sebep olan asıl sorun da hemen e, beş yüz metre ileride bağlantı ve yolun genişleyip aniden daralması. Onu da çözmüş değilim. Yol neden o kadar genişleyip bir anda daralıyor? E beş üzerindeki trafiğin akıcı olması için e, o, o, o bölgede bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Çok basit çözümler var ama o, şimdi mesela E beş üzerinden e, yol tarafına e, dubalar koyulabilir. Yani duba dediğim hani geçişleri engelleyen. Tabii bizim sürücülerimiz onların üstünden geçip onları ezerek geçerek e, yeni yollar kendini açabiliyor. Pek çözüm değil ama en azından koyulabilir. Onun dışında e, E D S sistemi kurulabilir ve taralı alan oluşturulabilir. Taralı alanın ihlallerinde ağır cezalar kesilebilir. Bu daha mantıklı. E D S sisteminde taralı alan e, uygulaması yapılırsa en azından e, o bölgede sürücüler taralı alan ihlali yapmazlar ve e, ceza yiyecekleri kesin olduğu için de e, kural ihlaline gitmezler. Şimdi gördüğünüz gibi dur kalk dur kalk ilerliyoruz. Dur kalk dur kalk. Yani İçmeler Köprüsü ile e, yani benim bahsettiğim mesafe arası beş yüz metre, hadi bilemediğiniz yedi yüz elli metre gibi bir mesafedir. E, videoyu çekmeye başladığım noktayla e, bahsettiğim mesafede bir kilometre falandır. Ama bu trafik tabii daha da e, uzayacak arkaya doğru. Çünkü iş çıkış saati. Bakın orada şimdi biz kendi şeridimizdeyiz. Burada diğer yan yolla birleşiyor ana yol. İki şerit tekrar üç dört şerit olarak bir anda genişliyor. İşte oradan sonra, bağlantıdan sonra o genişleme hemen devam ediyor. Kapanmıyor yani. Kapanmadığı için de sürücüler o genişliği kullanarak devam ediyorlar. Yani şerit dışında, o yolun, ana yolun şeritleri dışında tekrar ilerleme sağlıyorlar. Yukarıdan da en üstten de tekrar bir yan yol geliyor. Orada da bir iki şerit geliyor. Şu anda toplam bakın dört şerit gibi ilerliyoruz. Orada servis şoförleri yine kaça kaça aradan, bakın oradan bağlantı yapıp aradan kaçıyorlar. Tabii o da emniyet şeridi çizgisi de olmadığı için hatta beşinci şerit bile kurulmuş durumda. beş şerit halinde, dört dört beş şerit halinde devam ediyoruz. Hemen hemen on dakikadan beri video çekiyorum ve bir kilometrelik mesafeyi daha gidemedik. Daha bir kilometre değil, hatta altı yüz metre gibi bir mesafeye gidemedik. Böyle ağır ağır ilerliyoruz. bir, iki, üç, dört. Emniyet şeridi olmayan emniyet şeridiyle beraber beş. Bakın sağ şerit, sağ, sağ taraftan trafik daha akıcı. Bunun sebebi ileride daha da belli olacak. Evet, e, kamyon hatta öndeki araca korna çalıyor. <laughs> Yol istiyor. Çok ilginç bir durum yani. Hani emniyette, emniyet şeridine gidip yol istiyor. <laughs> Benim yolumu aç der gibi. Ve bu bir kamyon, beton mikseri.
Evet, görüyorsunuz şu anda biz normal şeridimizdeyiz. Ee, otoban iki şerit. Bu arada önümüzdeki araç aynen duruyor. Bizim de videoyu çekerken dikkatli de olmamız lazım. Bakın e, en sağ şeridi takip edin. Hiçbir şekilde trafik orada kesilmiyor gibi akıyor. Aslında e, işte olmaması gereken bir durum. Normalde biz şeridimizde gitmemiz gerekiyor. Fakat biz şeridimizde gidemiyoruz. Bunun sebebini ileride daha net göreceksiniz. İstanbul'da araç kullananlar bunu <laughs> çok iyi biliyor. Çünkü o sağdan gidenler ileride e, hepsi ana yola kırıp yola giriş yapıp önümüzü trafiği arka tarafta kilitlenmesine sebep oluyorlar. Bakın e, yine beş şerit halindeyiz. Yukarıyı da söylersek altı yedi şerit oldu. Normal olması gereken iki şerit. Ya bu kadar bilinçsiz e, bir yol nasıl yapılır? Yani yolun bu kadar e, uzun zamandır tıkalı olduğunu göre göre hala açılmaması da çok ilginç. Bakın buradan çok ilginç bir şey oluyor. Yukarıya bir bağlantı var ileride. Esenyalı, Güzelyalı, Ahmet Yesevi, Aydıntepe diye. Araçlar bazıları buradan yukarıya bağlıyor. Görmüş olduğunuz araçların bazıları yukarıya bağlıyor. İleride yüz elli metre, iki yüz metre ileride tekrar yan yoldan devam edip aşağı E beşe giriş yapıyorlar. Yani oradaki e, mesafeyi bile bir kazanç olarak kendilerine sağlamaya çalışıyorlar. Daha hızlı gideriz diye. Bakın şu anda e, evet oradan bağlantının yanından geçtik. Geçiyoruz. Bağlantı sağımızda kaldı. Taralı alan, çok ufak bir taralı alan gibi var ayrılan. Ama bakın minibüsler, servis araçları yine e, yani emniyet şeridi olması gereken ama emniyet şeridi olmayan noktadan bakın devam ediyorlar. Birçok araç oradan devam ediyor şu anda. Bakın peş peşe normal şerit haline gelmiş durumda. Bakın taralı alan üzerinden hiç e, bir uygulama olmaması. Bakın oradan itibaren yolun normalde oraya girmiş, giriş olmaması gerekiyor. Bakın bir, bir araba daha, bir araba daha. Bakın bir araba daha, bir araba daha. Yani saymakla bitmiyor sürekli. Yani normal şerit işlemiyor. Bakın farkındaysanız ama orası bir şekilde bakın nasıl işliyor. Nasıl işliyor böyle hani şey gibi hiç kesilmeden işliyor. Biz en sol şeritteyiz fakat gidemiyoruz. Ee, yani gerçekten trajedi, trajikomik.
Bakın hala o şerit, bakın onlarca araba geçti. Hala geçiyor. Özellikle servis araçları bu saatte. Bakın özellikle servis araçları bu saatte hiçbir şekilde hiçbir kurala uymadan, hiçbir kurala uymadan. Bakın ambulans gidiyor. Şu anda ambulans geçiyor. Bakın ambulans gidiyor. Ambulansın gitmesi gereken bir nokta orası, yol. Ambulans gidiyor. Peşine servis araçları zaten e, ambulans gibiler. Yani acil durumda gidiyor gibi araçlar. Ben e, gerçekten e, bu noktaya hala bir çözüm üretilmemesini şaşırıyorum. Ya İstanbul'da trafiğin sıkışık olduğu birçok noktada sorun aynı. Yani çok basit önlemlerle trafiğin e, bu şekilde sıkışması engellenebilir. E, sürücülerin trafik kurallarına uymaması zaten ayrı bir sorun. Bakın emniyet şeridi gibi görünen aslında emniyet şeridi, bakın oradan bak polis aracı geçti yine sağdan, diğer araçların yanından devam etti. Yani trafik miydi bilmiyorum, görmedim. Bakın e, hala o bölge normal, e, bakın yol değil orası. Orası yola bağlı değil aslında ama burası böyle geniş olarak bırakılmış. Bunun bu kadar geniş bırakılmasının sebebini zaten diyorum ya, çözemiyorum. Yani yol o kadar genişliyor ki burada dört şerit gibi. Tabii sürücüler oraya giriyor. Aslında girmeleri yasak. Normalde oradan gidemezsiniz. Orası bir emniyet şeridi gibi düşünün. Bakın hala oradaki araç da girdi. Bakın bunlar gidiyor. Bakın yol bakım aracı dediğim araç gidiyor. Herkes oradan devam ediyor. Ee, biz normal gidiyoruz. Normal yolumuzdayız. Onlar hala oradan devam ediyor. Yolun tıkanmasına sebep olan sebep, yani anlatıyorum işte bu. Yani orada bir yol yok. O otobana bağlı bir şerit değil. Ee, ayrım noktasından sonra biliyorsunuz normalde olmaması gerekiyor. Ee, hani ana yolun iki şerit olarak devam etmesi gerekiyor. Ama şu, burada böyle bir mantıksız bir yer, alan açılmış ve bu alan hiçbir şekilde, yani o taralı alandan sonra dubalarla veya başka bir yöntemle e, trafiğe kapatılmamış. Bakın bu araç önüme girmeye çalışıyor. Şu an ona yol veriyorum. O da sinyalini verdi. O da normal şeridinden gidiyor. Bakın sağ şeridi takip edin. Ne, uzun zamandan beri e, oradaki akıcılığı görün. Üst, üstü görüyorsunuz. Üstü yani e, rampa. O rampada dediğim gibi yan yoldan e, oradan bağlantı yapıp buradan aşağı inenlerin e, kullandığı bir yol. O yolu da gerçekten çözemiyorum. E, hani neden böyle anlamsız bir noktaya bağlantı olarak verilmiş? Şimdi bu ileriden E beşe bağlanıyor ki o kadar anlamsız, o kadar sorunlu bir nokta ki yani böyle bir bağlantı yok. Dünya üzerinde böyle bir ana yola böyle bir bağlantı noktası yok. Yani e, resmen saçma. Yani e, hızlanma şeridi yok, bir şey yok. Yani bağlantı olması bile ya bu kadar e, yoğun trafiğin olduğu bir alana e, yani böyle bir bağlantı çok mantıksız. Arkadan yan yoldan bağlayan bütün araçlar, otobandan çıkıp yan yoldan bağlayan bütün araçlar oradan kullanıp orayı kullanıp kısa olarak e, bizim önümüze geçerek ileride yolun daha çok tıkanmasına sebep oluyorlar. O da bir muamma. Esenyalı Aydıntepe e, bölgesinin e, E beşe bağlantısı için yapılmış ama bence o bağlantının orada kapatılması ve Esenyalı Aydıntepe'nin başka bir noktadan E beşe bağlantı ile bağlanması gerekir. Ya da o da ileride zaten Neomarin tarafında bir yol var. Esenyalı'yı bağlıyor. Bu şekilde olabilir. Bakın on altıncı dakika içindeyiz. on altı on yedi dakika oldu. Ee, fakat hala bir kilometrelik mesafeyi bitiremedik. O dediğim sorunlu noktaya yanaşıyoruz. Bu tersane İçmeler e, tersanesinin olduğu noktadan yukarıya bağlanan üst geçit köprü bir şekilde e, bir şekilde tabii bu trafiği kazanca dönüştürmek isteyenler de var. Gördüğünüz gibi su satıyor abimiz. O da ekmek parasının derdinde. Biz ancak geliriz böyle ekmek parasının derdinde olan insanların e, ekmeğini el koymaya çalışıyoruz. Emniyet veya başka bir güç olarak. Bakın yol nasıl e, orada yine dört şerit halinde ilerliyoruz ama dediğim gibi o köşe sağ, sağ iki şerit e, normalde bir şerit değil. Bakın bu yol burada geniş. O ayrım noktasından itibaren olmaması gereken bir yol. Eğer bu şekilde devam edecekse diğer e, yolun ilerisinde de yolun dört şerit olarak devam etmesi gerekir. Veya üç şerit olarak devam etmesi gerekir. Ya bir mantığı olmayan bir, bir, bir alan. Bir mantığı olmayan, bakın hala servis araçları, özellikle servis araçları. Ee, bakın orada bir sürü araç. Bakın hiç o şerit hiçbir şekilde durmuyor değil mi? Ne kadar ilginç. O şerit durmuyor. Bu da bir e, tabii şey saygısızlık e, normal yolundan gitmeye çalışan araçlar için. Bakın o şerit hiç durmuyor. O şerit öyle güzel akıyor ki. Çünkü e, ileride Bir adaletsizlik var. Bir uygulama sorunu var. Hiçbir şekilde ekipler buna dur demiyor. Ee, dediğim gibi bu özellikle iş çıkış saatlerinde ama e, bu yol e, günün her saatinde tıkalı. Yani fazla belki bir kilometre, bir buçuk kilometre değil. on, yüz metrede olsa, yüz elli metrede olsa tıkanıyor bu yol. Ee, bu ilerideki sorundan dolayı. Bakın aşağısı yavaş yavaş görünmeye başladı. Karşı taraf rampa, ufak bir rampa. Sağ tarafta yukarıda rampadan aşağı iniyor araçlar. Burada zaten dört, bir, iki, üç, dört, hatta beşi bile zorlayacaklar neredeyse. dört şerit halinde hala devam ediyoruz. En sağ şerit duvar dibini görüyorsunuz. Normal dediğim gibi orası bir yola bağlı bir şerit değil. Kullanılmaması gereken bir nokta. Normalde ayrım noktasından sonra e, kullanılmaması gereken bir nokta. Tamamen trafiğin tıkanmasına en büyük etkenlerden biri haline geliyor. Kullanıldığı için. E, bu yetmiyor. Bu yetmiyor tabii. Bu dört şerit yetmiyor. İki şerit de yukarıdan geliyor. Normalde oranın da bir şerit olarak gelmesi gerekirken iki şerit de yukarıdan geliyor. Ve bakın yani toplam altı şerit. Bakın nerede buluşuyoruz ileride. Yol şu araç biraz daha inerse yol aşağıda. Bakın elli metre ileride. Bakın araç sağa doğru giriyor. Bir araç daha sağa. Yani çünkü herkes kendini sağa sağa atıyor. Herkes kendini sağa sağa atıyor. Sağa sağa atıyor. Çünkü e, bir şekilde ilerlemeye çalışıyorlar. Bakın e, o da sağa attı kendini. O da sağa attı kendini. Bakın aşağısı e, yavaş yavaş dört, hala dört şeritteyiz bu arada e, şeyde ama o dört şerit dediğimiz nokta şöyle biraz daha kameramızı sağa doğru çevirirsek e, bakın bakın yol iyicene burada. Yol iyicene bakın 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 bu da sağa attı kendine. Ee, herkes hızlı bir hareketle <laughs> sağa atıp yola bağlanmaya çalışıyor. Evet, noktaya yaklaştık. Bir son on beş yirmi metremiz kaldı. Burası. Bakın buradan e, dört şerit E beş üzerinden gelen dört şerit bir anda iç içe giriyoruz. Bakın bir birisi daha bize doğru kırdı normal şeridi. Bakın görüyor musunuz orayı? Orada bir sürü araç buradan E beşe bağlantı yapıyor. Yandan e, şeyden bir anda dört şerit. Bakın ben ilerliyorum, ilerliyorum. dört şerit buradan sonra, bu noktadan sonra iki şeride düşüyor. Bütün trafiğin tıkanmasına sebep olan işte görmüş olduğunuz bu nokta ve bu şekilde araç kullanan şoförler. Umarım çözümü bulunur.